Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en iyi golleri atmaya çalışacağız.
Hadi bay bay.
Evet,
Peki gollerimiz neler?
Yapın aşağıya.
Rövaşata, voley ve sol ayak golleri. Messi golleri.
Arkadaşlar ben kamerayı açtım çünkü o golleri ben nasıl atacağım ya.
Ronaldo'nun efsane golleri.
Ara sırada gol attıracağım ben.
Messi'nin efsane golleri.
Evet, o zaman ilk golümüz voley olsun.
Bu yetmez işte.
Kapatıyorum.
Başladı.
Haydi Battal.
Evet. Hadi Battal yavaşın.
Haydi. Çek bakayım.
Ve
Ah be. Haydi Battal.
hadi.
Yaparsın. İki hakkın daha var. Yok bu böyle iyi değil ya. Ama güzel.
Ayaz
Başladı.
Kaleciyi de çek. Kaleciyi de çek. Battalı da çek. İkisini bir anda. Oo güzeldi. Gol.
Güzel bir şey yaptı.
Arkadaşlar birinci golümü attım.
Birinci gol.
Sevincimi bakacağım.
Ve Battal sevincini yaptı. Çok yaşa taraftarlarımız, çok yaşa Battal giyiyor.
Aşağı ne? Ben kaleye gideceğim. Poyaş başlasın. Ayşe hadi.
Başladı maç.
Maçı da ben görüşüyor musun?
Hadi Ayşe. Bakarsın. Ayşe.
Hadi.
Ayşe.
Aşır bir gol da yaptı.
Ayşe ne düşünüyorsun? Tamam.
Ve Aşır gol attı.
Atladım hadi.
Direkt attı.
Gözüküyor mu hatta aşağıda ben?
Net gözüküyor.
Net.
Ben gözüküyor mu?
Yeter. Baya. Evet hadi.
Haydi Ayşe.
Ve gol!
Ayşe
Aşır gol attı. Aşır Baba Piro.
Gol yap.
Aşır Baba Piro.
Başla.
Ve Aşır T.
Ayşe. Değil. Donduş.
Ve maç başladı. Ve Tolga gol.
Arkadaşlar ilk gol. Sevincimi yapıyorum.
Helal olsun.
Arda Güler.
Hadi.
Arda dün hareketini yaptı ve 3 golü kaydı.
İki doyum ay. Ne üçü?
2 gol. Ha.
Poy hadi Ayşe. Yaparsın. Yaparsın dedi. Ucu atarsın denedim.
Hadi.
Dışarı.
Ve attı.
Böyle dışarı olsun. Tamam Poyaş değil.
Arkadaşlar gol olmadı, ikinci olacak.
Arkadaşlar ben de buradayım.
Bir durduralım mı? Bir dakika durduralım.
Şöyle dudeş aşı diyor. Aşı der.
Bir dakika durduralım mı?
Başla.
Ayşe hadi.
Aşı ne yapayım? Başta onu bu.
Ben çok güzel.
Evet.
Ve gol.
Ayağıma vurdum bunu.
Evet şu anda Poyaş dışarıda.
Arkadaşlar bu biraderden tanıdık geliyordur. Taliş.
Çarpıldı. Bak.
Voley veya rövaşata vuramadığı için Normal atacağız. Gol atarsa da yarım puan.
Evet tamam Battal.
Buyur.
Aşı Poyaş. Doy değil.
Başla vur.
Aşırı var. Ataşa, Poyaş doy ataşı yayım şahin diyecek. Normal şut attığı için. Poyaş değil.
Hadi be.
Fıfı doy fıfı yaşı.
Sıra arkadaşlar. Neye geçiyoruz?
Salih.
Neye geçiyoruz?
Aşı neye geçiyoruz? Tapta da aşı.
Arka
Yok.
Çocuğum şöyle şey.
şey.
Ne?
Arkadaşlar normalde gol atardım da ayakkabı yaşadı.
Ne?
Solak gol atma.
Ne?
Evet arkadaşlar sol gol atacağız.
Solak gol atma.
Fiti. Hep şey diyeyim.
Free kick, free kick.
Tamam.
Başlatma, başlatma.
Evet Fiti.
Tamam. Ve başladı.
Hep şey diyeyim.
Nerede free kick? Oradan mı kullanıyoruz free kick'i? Oğlum çok yakın değil mi free kick olurlar?
Başladım. Ve başladı.
Ayşe.
Ve bir gol atamadı Battay. Battay ne demek istiyorsun kameraya?
Doş.
Gol değil ama Battay kanka.
Şöyle yapsaydım. Üçüncü
Ve iki tane atış kaydı. Battay şoklanıyor. Ve Battay gol!
Değil. Bu da.
Aynen.
O değil.
Bu arada şarjımız yavaş.
Dali. Bir şey olmaz.
Kaleli benim.
Ve Battay'ın bir atış kaydı.
Abi şuraya.
Battay bir.
Buraya da.
Oh my god diyeceğiz yani.
Fiti de şu çarplaştığında şarjım değil mi?
Yok ben istediği gibi durabiliyorum.
Tamam.
Ya şey tam tamam.
Ve Battay kaşıydı.
Ya! Buldum ya.
Battay kaşıydı topu resmen.
Evet arkadaşlar, şarjım az olduğu için bu videoyu birinci fönü bir açıp ikinci fönü değecekti.
Ya böyle attım, şöyle attım.
İyice ne unutmayın bunu, ikinci fönü değecekti.
Arkadaşlar önereyim.
Şarjım az olduğu için canlı yayınladım.
Böyle attım var ya. Böyle atacaktım.
Aynen.
Görüşürüz.
Size öneriyorum bu gibi.
O zaman Ejoya'ya geçiyor.
Açıyor.
Tamam.
Poyraz şaşırdığı için başlayacağız şimdi. Şöyle enjoy'a diyor.
Aynen.
Ki.
Lan ben kullanmıyorum.
Ha, görüküyor mu ben?
Seni ben gösterelim sonra o tarafa çekelim.
Burası salak mısın? Çok yakınlaştırdın. Şöyle ben değil mi?
Şuraya diyorum ya. Şuraya.
Burada mı? İki var.
Aynen iyi böyle.
Bak şöyle tutacağım.
Sen dur.
Aşı.
Kaleye kim geçiyor oğlum?
Ben.
İkiliden biri geç.
Aracı
Evet, Poyraz açısı iyi.
Arkadaşlar biraz hata oldu.
Dur. Baraj gözüksün Poyraz böyle olacak. Dur.
Poyraz sen çek bizi yeter.
Tamam Poyraz bak şöyle dursun. Aşır gözüküyor. Aşır.
Böyle oynayacağız.
Arkadaşlar ben bu gol atarım.
Ya arkadaşlar evde işte yani.
Tamam.
Aşır ve kaleci. Tadişto.
Ve Aşır yanlış yere attı. Golünü kaçırdı.
Beni çek.
Bu ayak. Bunda. Onda ben de bu ayakla vuruyorum.
Aşı tuttu.
Aşır yanlış yere kaçırdın ya.
Aşı ben de şöyle yapmadım. Bir daha çıkmamışım.
Oğlum ya yapıyorsunuz gelin lan.
Aşı bot da oynuyor.
Ya şuraya mı vurdum? Ne yapayım? Bot giyiyor.
Ben dedim.
Aşır.
Şurada yiğit ya arkadaşım.
Aşır gol attı.
Poyraz beni çek.
Poyraz gol değil.
Beni çek Poyraz.
Burak
Ya hatta şu an yeter yapma.
Poyraz çek bizi.
Ve gol sayılmadı.
Onu düşür.
Hemen sen gol deme biz kararı veriyoruz.
Siz saydınız mı Türkiye'yi?
Diğer timlere saymamıştık.
Ben saymıştım.
Bir kere yapmıştır.
Hadi maç. Hadi artık atın.
Ben buradaydım bu arada Aşır. Gittiysen sen buradaydın.
Ama ben taş vurdum.
Hadi kanka atın ya.
Hadi Aşı.
Ve gol değil.
Sen 70 sen.
Battal gelsene bir kanka. Kanka şeyin. Ha şeyin.
Ama ben böyle iyi vuruyormuşum ha.
Siyah Tolga'da bir de aşık.
Şöyle bir falsolu bir giriş yapacağım.
Monaydo Tolga. Oğlum bakın atma lan. Lan.
Yanlış
Ve Tolga.
Bak güzel bir salak mı oluyor?
Tolga'nın bir hakkı gitti, iş hakkı var. Tolga! Tolga yanlış yere yattı. Tolga'nın bir hakkı kaydı. Tolga! Tolga!
İyi vurdum.
İyi vurdu ama diye koydu. Tolga.
Evet arkadaşlar.
Ve başlattım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şimdi Yoşata.
Açıyoruz. Sıradaki ne vuruyoruz?
Yoşata. Yoşata.
Rovaşata.
Ha.
Su.
En oyuna geçtik.
Arkadaşlar Rovaşata'yı çok kim atar?
Atıdan da Johnny ya.
Ronaldo.
Atıdan da Johnny ya.
Zor değil ya. Ama Ronaldo kadar atmak imkansız. Biraz da en az 10 metreden dur.
Poyraz dondur. Poyraz dondur.
Açtım.
Ben
Açtım.
İlk vakta veriyor.
şey diyeyim mi?
Video açtık kanka. Ve Yoşata.
Bitmedi.
Gitmedi.
Orada bunu da ben çekebilir miyim bir kere?
Sek kanka.
Güzellik değil direkt.
Direkt at. Direkt.
Bu da güzeldi.
Tuttu.
Kanka bence sektirerek atma.
B.
Son.
Alisa.
Nyam.
Ay.
Dondur.
Yani kamerama olman da zor. Bir de arkadaşlar şimdi atacağını söyleyeyim. Hava bir de çok zor.
Arkadaşlar şu an hava çok soğuk.
Çok zor.
Ama şu an evet sizin için video
Sizin için video yetiştiririz.
Ben ne koy ben üşümüyorum ki şipşicak hava.
yetiştiriyoruz. Oğlum ben üşüyorum valla.
Ben üşümüyorum.
Hava soğuk.
Kanka çok zor.
Hadi başlayak mı?
Arkadaşlar teli de üşüdü.
Aşır sen de Aşır düşüncelerini al. Roşa'da sence nasıl gel?
Zor bir iş.
Zor mu diyorsun?
Ayağım sakat olmasa atacağım.
Aşağı.
Neyse durun. Kameraman açısı. O zaman girelim. Talih. <laughs> Bu ne ya?
Şöyle.
Evet arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Devam ediyoruz Aşır.
Hadi aşağı yaparsın koçum.
Ya bir dur.
Hadi Aşır yaparsın.
Ya kramponlarım olsa öyle bir goller atarım ki.
Ha öyle şeklin ne?
%100 yalan.
Ya amına koyayım.
Rovaşata vurdu. Vurdu çok.
Aşı. Ama Şahin değil.
Ya daha vuramadım. Sektiremedim bile.
Bunu göster.
Atıyorum.
Gönder. Haydi Aşır yaparsın. Bu neydi lan?
Röşeta.
Kaleci tuttu.
Ya ayağım şurası sakat olmasa.
Neresi göstereyim mi?
Aşır.
Şurası tekrar göstereyim mi?
Aşır. Aşır iddiaya dedi. Aşır iddiaya dedi.
Rafa Silva.
Oğlum çamıyor değil.
Şarjı 15 galiba. Bak şarjı biraz az.
Bir şey olmaz.
Getir bana göstereyim yeri.
Neresi aşırı sakat?
Şurası sakat. Şu taraf.
Arkadaşlar şu taraf aşırı bacağı taraflar ağrıyormuş.
Şu taraf. Sakat olmasa atacağım. Normalde iyi atıyorum.
Sıra bende mi? Kamera sende o zaman.
Arkadaşlar normalde iyi atıyorum.
Bu sefer sen at.
Tolga biliyor zaten.
Poyraz şu şut'u atacak zaten o 15 bence.
Tolga sen biliyorsun zaten iyi atıyorum ben normalde.
Bence de.
Tamam kanka.
Sen bir kere atmıştın. Ben seni seviyorum. Rovaşata güzeldi.
Aşı Başla. Başla.
Dur be. Bir dakika.
Başla.
Bismillah.
Aşı. Poyaş atışta. Atışta bende tamam var.
Nasıl, güzel mi diyor hakem?
Hadi devam.
Sonunda iyi vuracağım. Ben böyle atmak. Ben böyle.
Aşıyı atışlıyor bu arada. Doy atarsa seni atışlayacak. Aşı tuttu.
Güzeldi.
35 şataya ya. Feştit değişini bilmiyorum Poyaş.
Arkadaşlar çok iyi.
Çay dedi toçu.
Aga, ben gözüküyor mu kamerada?
Bayağı gözüküyor.
Ben düdüğü sayacağım, başlayacağım.
Gözükmüyor arkadaşlar. Hop.
Ya.
Aşı.
Ama çok kötü geldi top.
Neyse. Şöyle aşı. Aşı.
Sırada.
Aşı. Trivela.
Uzaktan.
Trivela.
Akrep vuruşu. Geçsene.
Başladı.
Dur dur dur. Dur.
Kaleci Tolga.
Başla Trivela.
Şey olabiliyor mu? Dur.
Battay tuttu kaleci ama. Hadi bakalım. Battay tekrar attı şutunu. Bir atabilirdi ama atamadı. Battay atıyor şutunu. Battay gol. Gol. Battay gol ya. Gol şov Battay. Helal olsun. Video duyuk değil arka. Video duyuk değil.
Devam et. Aşı için bunları çek. Hadi aşı. Aşı.
Aşı. Uzaktan.
Sen şöyle değil aşı. Burada.
Aşı biraz yakınlaştı gibi kamera kayıtlarından.
Aşı bak oraya.
Kaleci Tolga Faca giyiyor aşağı.
Şu ayağında.
Öyle attı resmen. Ve aşağı bir şey deneme yaptı.
Hoca bu ya da sağda. Bu ya sağ değil mi?
Böyle işte ya.
Ben burada sağda.
Olur burayı.
Ben
Abi işte ne var ya.
Paşam dondu büyük uğraşın.
Tamam.
Şu şekil işte.
Böyle bir şey işte.
Poyraz başla. Hayır.
Kanka başlattık zaten.
Ya aşı.
Açtım videoyu.
Ben
Aşık kanka.
Dondur.
Tamam.
Hadi başlıyor.
Başladı. Ve aşı.
Zaten çıktı.
Çıktı top.
Ayşe bu birinci deneme oldu. Bilmediği için iptal oldu. Dondur.
Açtım.
Birinci deneme başarısız. İjo. İjo yaşı.
Ve aşı gol.
Dondur, dondur.
Başlattım şeyi taşıyan.
Bu bibiydi yani yok.
Biliyorum biliyorum yapamadım.
Kötü yaptı şeyi işi.
Bibi
Krampon ay.
Kaleci.
Botlar ayağımı ağırlaştırıyor.
Hem sevincini bakmaya dedim.
O neydi lan?
Benim var.
Oynuyorum hadi. Video başlık.
Hadi başla. Hadi.
Bizim vardı bir tane hatırlıyor musun?
Başlatayım mı?
Başla. Şarjı 4 hadi.
Attı atamadı aşı.
Dondu. Ve
Aşı ne demek istiyorsun kameraya?
hadi Ayşe hızlı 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 hızlı. Hemen.
Şarjımız çok az.
4 şarjmış hadi.
Tolga atamadı. Tolga'nın bir hakkı gitti.
Aşı ve ikinci at. Bundan sonra normal oynayış top.
Aşı tekrardan.
Tuttu. Bu son. Aşı ver.
Tolga atamadı tekrardan.
Aşı hızlı şarjör.
Arkadaşlar bunlar bu sizler için.
Bir de o şimdi.
Tekrardan atamadı.
Öncelikle arkadaşlar şarjım aşı olduğu için ikinci şarjörde şey, ikinci fönde olacak tabii ki atlet vuruşu.
İkinci bölümde eklemeyi unutmayın.
Uzat dur. Uzaktan atla vuruşu falan hepsi ikinci fönde olacak şarjım dört.
Akrep vuruşu kafa golü.
İşte bu video sonunda detiyor. Bu video 10 ne?
10
10
10 like.
abone.
10 ya görüşürüz. Bye bye.